İyi akşamlar dostlar. Bugünkü seans bitiminde tanıtacağımız ilk hissemiz arkadaşlar Hateks, Hatay Tekstil İşletmeleri A Ş arkadaşlar. Seansın kapanmasına yaklaşık olarak da kırk beş dakikamız var. Değerlendirmemizi biraz erken yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman neler görüyoruz? Hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Hateks arkadaşlar en son ne zaman tanıtmışız? iki Mart itibariyle tanıtmışız. Peki iki Mart'tan beri neler olmuş? Bakın arkadaşlar iki Mart'tayken direncimiz dokuz nokta otuz beşmiş. Direncimizi açmış ama arkadaşlar üzerine net bir kapanış sergilememiş. Direncimiz gayet de güzel çalışmış ama tabi ister istemez güncelleyeceğiz. Güncelleme noktamızda on nokta on iki olarak karşımıza çıkıyor. Desteğimiz arkadaşlar gayet de güzel çalışmış. Bakın daha önce iki Mart'ta şuradayken desteğimiz demişiz ki yedi nokta elli üç gelmiş arkadaşlar. Bakın yedi nokta elli bire kadar gelmiş. yedi nokta elli dokuza kadar gelmiş. Ve şu aşamada hala arkadaşlar bu çerçevede gezinip duruyor. Şu aşamada bu desteğimize gayet güzel çalışmış gözüküyor. Hisseler arkadaşlar bir defa düşeni kırma durumu söz konusu değil. Onu bahsedelim. Şu alttan gelen trend çizgimizin artık işi bitti. Bunu da buradan silelim. Baktığımız zaman arkadaşlar siyah trend çizgimiz bizim takip edilecek bir trend çizgisi olarak karşımıza çıkıyor. Bunun üzerine ciddi bir kapanış sergilemediği sürece arkadaşlar çok da yukarıya doğru bir hareket beklemek çok da mantıklı değil diye söyleyelim arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Yeni direnç ve destek yapılabilir mi? Hemen kontrol ettiğimiz arkadaşlar yeni bir tane direncimiz oluşma ihtimali tam da neresi? Tam da sekiz nokta yetmiş altı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yükselemediği tepe noktası olarak karşımızda bir direncimiz var. Üzerine baktığımız zaman on nokta on iki olarak da karşımıza çıkıyor Hatek'te. Hatay Tekstil'de arkadaşlar. Peki onun dışında on iki nokta elli ve on üç nokta yetmiş beş de bizim için direnç. Destek olarak da arkadaşlar yedi nokta elli üç, altı nokta altmış sekiz ve baktığımız zaman altı nokta yirmi dört de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Şimdi hisseden beklentimiz ne? Hisseden beklentimiz arkadaşlar bakın şu çanağın devamında on sekiz nokta kırk ikiye kadar gitmesiyle ama şu aşamada hacimle biraz daha oluşması lazım. İlk önce şuradan bir kurtulması lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir görüntü olabilir mi? Hacim gelirse gayet güzel yerlere gelme ihtimali var. Şimdi gelelim arkadaşlar desteğimizde yedi elli üç, altı altmış sekiz ve altı nokta yirmi dört dedikten sonra Ichimoku, Bollinger hacim hak değerlendirelim. Ichimoku bulutu arkadaşlar bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşama çok da olumlu değil. Hissenin düşüş trendi olduğunu gösteriyor. Olumsuz olarak karşımıza çıktı. Alt sınıra baktığımız zaman alt sınırda yatay gitmek istiyor. O zaman kısa vade arkadaşlar yatay bir hareket ve yukarı yönlü bir hareket belki görebiliriz ama arkadaşlar orta vadede şu anda hissenin e, hala düşüş trendi olduğunu teyidi Ichimoku bulutuyla sağlanmış oluyor. Ve gelelim arkadaşlar Bollinger bandına. Baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaçmış? Hemen kontrol ediyoruz. sekiz nokta on sekiz, bakın şuradaki ince siyahlı kırmızılı çizgi. Peki fiyatımız kaç? yedi nokta altmış yedi kapanış yaklaşık yarım saat kala. Üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmamış, altında kapattığı için bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku bulutu arkadaşlar olumsuz, Bollinger olumsuz dedikten sonra hacmimize bakalım. Hacmimiz baktığımız zaman bakın şu tepe noktasındaki hacmimiz kaç milyonmuş? iki milyon üç yüz bin lot. Fiyat aşağı düşerken hacim kaça düşmüş arkadaşlar? iki milyon iki yüz bine. Fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için gayet olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz.
Gelelim arkadaşlar Suwen Tekstil'e. Şimdi bakın Suwen Tekstil arkadaşlar halka arzından sonra baktığımız zaman mavi trend çizgisi etrafında gayet de güzel bir hareket çizmeye çalışmış. Başarılı bir şekilde arkadaşlar. Direncimiz iki Mart itibariyle en son tanıtmıştız. Bakın şurada arkadaşlar. Bakıyoruz bir de hemen iki Mart neresi arkadaşlar? Evet, iki Mart'mış. iki Mart'ta arkadaşlar bakın tam da bulmaya çalışıyorum. Bakın tam da şurada demiş ki direncimiz kırk dokuz nokta otuz sekiz. Bakın direncimize vurmuş, neredeyse gelmiş aşağı mavi trend çizgisine dokunmuş. Ve hisse alabildiğince arkadaşlar ciddi bir hacme yukarı doğru kırmış. Şimdi artık burayı da sileceğiz ama bunu destek olarak kullanabilir miyiz? Tabii ki aşağıda arkadaşlar bakın şurada sağlam bir desteğimiz oluştu. kırk üç nokta yetmiş bir. Direnç olarak da arkadaşlar şu anda altmış dört nokta yirmi beş gayet güzel bir direncimiz var ama destek olarak da tekrar şurada bir destek daha yapacağız. elli nokta kırk altı da bizim için diğer bir destek numarası olarak karşımıza çıkıyor. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Direncimiz e, baktığımız zaman altmış dört yirmi beş yetmiş beş nokta sıfır beş olarak gidiyor. Destek olarak da elli kırk altı, kırk üç yetmiş bir, otuz sekiz nokta yirmi beş olarak da karşımıza çıkıyor. Burada dikkat edeceğimiz nedir arkadaşlar? Dikkat edeceğimiz tek şey var burada, bakın siyah trend çizgisi. Siyah trend çizginin üzerine, pardon arkadaşlar özür dilerim. Mavi trend çizgisi arkadaşlar. Mavi trend çizgisinin üzerine kaldığı sürece çok da ciddi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hissenin gidişatı şu aşamada yukarı yönlü. Peki nereye kadar yukarı yönlü? Hemen onu da kabaca bir tespit etmeye çalışalım. Bakın arkadaşlar şurada tepe noktası, şurasında dip noktasının olduğunu düşünürsek hissenin eğer bir çanak formasyonu oluşturulmaya başlamışsa ki başlıyor gibi gözüküyor. yüz otuz birler şu aşamada mevcut durumdaki hedef noktası olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu da bizim için takip edilmesi gereken başka bir nokta olarak da söyleyebileceğimiz bir yer. Peki bunun dışında arkadaşlar başka nelerimiz var? Hemen bakalım. E, direnç ve destekleri trend çizgisini söyledikten sonra Ichimoku, Bollinger hacim olarak değerlendirelim. Bakın arkadaşlar şurada hemen Ichimoku bulutuna şunu bir kırmızısını bir kaldırmam lazım. Hemen tekrar getireceğim. Kırmızı mı? Evet, hala kırmızı arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Ichimoku bulutu hala kırmızı arkadaşlar. Kırmızı olması bizim için tabii ki olumsuz. Hissenin hala bu yükselmeye rağmen düşüş trendinde olduğuna gösteriyor. Olumsuz olarak karşımıza çıktığından rahatlıkla bahsedebiliriz. Peki arkadaşlar e, bu ucunun dar olması ne anlama geliyor? Sert bir hareketin devamı niteliğinde arkadaşlar, onu söyleyelim. Hissede ciddi bir sert hareket görme ihtimalimiz var. Yukarı yönlü olarak karşımıza çıkan bir durum olarak da değerlendirebiliriz. Ichimoku bulutu düşüş trendi olduğu için kırmızı ama sert bir hareket beklentimiz dahilinde olabilecek bir yer. Ve gelelim arkadaşlar Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası kaç? Hemen kontrol edelim. kırk sekiz nokta otuz arkadaşlar. Bizim fiyatımız kaç? elli nokta kırk altı. Pardon elli altı nokta doksan. Üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Şu aşamada seansın bitmesine yarım saat kala. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu olumsuz ama Bollinger bandı olumlu diyelim. Ve gelelim hacme. Bakın dip noktasındaki ortalama on günlük hacimimiz üç yüz seksen iki bin lot. Fiyat yükseliyor, hacim sekiz yüz on bir bin lota çıkıyor. Fiyat yükselirken hacmin yükselmesi gayet olumlu. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza durdu. O zaman ne diyoruz? Ichimoku olumsuz ama sert hareket var. Bollinger bandı olumlu ama arkadaşlar sınırda şu Bollinger bandının sınırda gezdiği için bir düzeltme hareketi her an karşımıza çıkabilir. Ama neticede olumlu. Hacim arkadaşlar yükselişle beraber yukarı doğru çıktığı için olumlu olarak karşımıza çıktı.
Ve gelelim Marshall Boya ve Vernik Sanayi'ye. Marshall'da baktığımız zaman arkadaşlar en son üç Mart'ta değerlendirmişiz. Peki üç Mart'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. üç Mart arkadaşlar baktığımız zaman neresi hemen kontrol etmeye çalışıyorum. Bakın üç Mart arkadaşlar tam da burası. Direncimiz kaçmış? altı yüz yirmi dokuz. Direncimiz arkadaşlar yukarıya doğru çıkamamış. Aşağı doğru artık ne yapacak? Çıkamayan iner mantığıyla aşağı doğru bir iniş var. En yakın desteği arkadaşlar şu aşama dört yüz dört yapıştırıcı gibi üç yüz altmış iki üç yüz otuz altı karşımıza duruyor. Direnç olarak da altı yüz yirmi dokuz ve yedi yüz bir de bizim için direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Siyah trend çizgisi şu aşamada hiçbir işe yaramadığı gibi duruyor. Yeni bir trend yapılabilir mi arkadaşlar? Bakın şöyle yeni bir trend belki yapılabilir. Onu da hemen çizelim. Şöyle şu tepeden itibaren gidecek bir trend olarak karşımıza çıkarsa hissenin son umudumuz arkadaşlar şurada tutunabilmesi. Eğer ki burada tutunamazsa zaten aşağısı karanlık olarak da söyleyebiliriz. Peki ne gördük arkadaşlar? Bakın hissenin bir defa ne demiştik daha öncelerde? dört yüz doksan dokuz çanak hedefini tamamladıktan sonra altı yüz doksan üçe kadar gelme ihtimali var ki gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra bin yedi hedefini ciddi bir hacimle bunu da gerçekleştirebilir demişiz ama şu aşamada ciddi bir hacim yok arkadaşlar. Gerçekleşmesi de biraz da zamana kalmış gibi duruyor şu aşamada. Bunları söyledikten sonra hemen arkadaşlar direncimiz ne dedik? Direncimizi söyledik, desteğimizi söyledik ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirme. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil yeşil olması bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkan bir Ichimoku bulutu var. Ancak bakın arkadaşlar şimdi kısa vadede arkadaşlar üst taraftan aşağı doğru gelmesi düşüşün devam edebileceğini gösteriyor. Daralması arkadaşlar sert bir hareketin yakın olma ihtimali karşımıza çıkıyor. Yani kısa vade aşağı yönlü bir hareket. Ama arkadaşlar orta vade diyor ki, yani daha doğrusu Ichimoku bulutu diyor ki ben diyor hala yükseliş trendindeyim diyor. Yani şu aşamada evet görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Ichimoku bulutu olumlu diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktasına baktığımız zaman hemen şuradan kontrol ettiğimiz zaman beş yüz elli arkadaşlar. Bakın neresi? Şuradaki ince siyahlı kırmızı çizgi. Altında mı kapatmış? Evet, altında kapatmış. Fiyatımız dört yüz doksan beş olarak. Ve bu da bizim için arkadaşlar olumlu bir durum değil. Olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Ichimoku bulutu olumlu. Bollinger Bandı şu aşamada olumsuz. Ve gelelim hacme. Bakın arkadaşlar tepe noktasındaki on günlük ortalama hacmimizi kontrol ettiğimizde şurası kaçmış? Hemen kontrol edelim. Yani şöyle biraz daha yakından edelim. Evet. elli üç bin lot arkadaşlar. Fiyat aşağı düşüyor. Hacim yirmi bir bin düşüyor. Bakın fiyat düşerken hacminle beraber on günlük ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye karşımıza çıkabilecek bir durum arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Ichimoku olumlu ama olumsuza dönme ihtimali var. Bollinger Bandı olumsuz. E, hacim, fiyat hacim grafiğimizde olumlu, en azından düşüşün daha da sertleşmeme ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Ve gelelim arkadaşlar Tümosan'a. Tümosan'a baktığımızda motor ve traktör sanayi. Tümosan'da en son kontrol ettiğimizde ne zaman? üç Mart'ta kontrol etmişiz. Peki üç Mart'tan beri neler olmuş? Şöyle bakalım. üç Mart arkadaşlar bakın tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Buradan baktığımız zaman direncimize elli dokuz demişiz. Bak gelmiş tın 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 vurmuş kafaya, inmiş aşağı. Aşağıda elli bir kırk iki direncimiz desteğimiz arkadaşlar bayağı bir kalınmış. Yani bir, iki, üç, dört, beş, Ve altıncı gün arkadaşlar aşağı doğru kırmış kendini gösteriyor. Şimdi gideceği yer neresi? kırk üç nokta elli yedi olarak karşımıza çıkabilme ihtimali var arkadaşlar gideceği yer olarak. Burası da dikkat etmemiz gereken başka bir nokta diyelim. Peki direncimiz şu aşamada kaç? Hemen direncimize bakalım. Direncimiz arkadaşlar yükselemediği bölgede şurada aslında bir tane var ama şurası daha yakın olduğu için ilk önce şuraya yapalım. İlk arkadaşlar elli üç nokta on dört bizim için şu aşamada direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bu da takip edilecek nokta diye söyleyebiliriz. Çünkü çok yakın olacak bir tane de şurada vardı ama çok yakın olduğu için arkadaşlar şu aşamada gerek yok. Destek olarak da arkadaşlar hemen desteğimizi çizmeye çalışalım. En yakın desteğimiz bir tanesi şurada. otuz üç nokta elli dokuz desteğimiz var. Ee, hemen söyleyelim, kırk üç nokta elli yedi ve otuz üç elli dokuz destek, elli üç on dört, elli dokuz yetmiş, altmış dokuz sıfır altı ve seksen elli sekizde bizim için direnç noktası olarak karşımıza çıktı diyebiliriz hemen şu aşamada. Hisselere bakın arkadaşlar, siyah direnç çizgisini yukarıya doğru hacimli bir şekilde kırmadığı sürece çok da ciddi bir beklentimiz olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Ve gelelim hemen Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirme. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki yön aşağı arkadaşlar, yön aşağı olması da kısa vadede arkadaşlar aşağı yönlü hareketin devamı niteliğinde karşımıza çıkıyor. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu zaten düşüş trendindeydi. Kısa vadede aşağı yönün hala devam etme ihtimali Ichimoku bulutunda gözüküyor. Ve gelelim arkadaşlar Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktasına baktığımız zaman kaçmış, hemen şuradan kontrol edelim. Arkadaşlar elli iki nokta yetmiş beş, bakın şuradaki ince siyahlı kırmızı çizgi altında mı kapatmış? Evet, altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman diyeceğiz arkadaşlar Ichimoku bulutu olumsuz. Bollinger bandı da orta noktanın altında kapattığı için bu da olumsuz deme ihtimalimiz oldu. Gelelim arkadaşlar hemen hacme. Bakın tepe noktasındaki on günlük ortalama hacmimizi kontrol ettiğimizde tam da şurası kaçmış? bir milyon üç yüz bin oldu arkadaşlar. Fiyat aşağı düşüyor. Hacmi dokuz yüz bine düşüyor. Fiyat düşerken hacmin de aşağı düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz ve hacimde kısmen olumlu karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim Kent Gıda Maddeleri aşağıya arkadaşlar. Kent'e de baktığımız zaman en son ne zaman değerlendirmişiz? üç Mart'ta değerlendirmişiz. Peki üç Mart'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. üç Mart arkadaşlar bakın tam da şuradaki kırmızı barımız. Peki buradayken bizim direncimiz kaçmış? iki yüz yirmi dört direncimize gelemeden arkadaşlar aşağı yumulmuş. Desteğimiz kaçmış arkadaşlar? yüz doksan sekiz. Bakın desteğin altında net bir kapanış sağlasın arkadaşlar. Herhangi bir şekilde destekten çok fazla sıyrılmamış ama şu aşamada arkadaşlar bizim ilk desteğimiz karşımıza kaç çıkacak? yüz doksan nokta altmış. Bunu güncelledik desteği arkadaşlar. Destek iyi çalışmış ama neticede arkadaşlar aşağı doğru bir güncelleme yapmak lazım. Hemen altına baktığım zaman yüz yetmiş desteğimiz var gözüküyor. Onun dışında arkadaşlar başka şu an ciddi bir destek yok. Yalnız şurada baktığımız zaman da hemen yüz altmış birde arkadaşlar yüz altmış birin altı da bizim için karanlık bölgelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkabilecek bir durum diye söyleyebiliriz. Şimdi çanak hedefimize baktığımız zaman Çanak hedefimiz arkadaşlar Fibonacci'ye göre dört yüz beş. Bakın şu çanağa baktığımız zaman arkadaşlar bu da daha doğrusu fincan kulp modeli olarak değerlendirirsek kaça kadar dört yüz beşe kadar arkadaşlar e, gitme ihtimali var. Karşımızda bunu takip etmekte fayda vardır diye söyleyelim arkadaşlar. Bekle, baktığımız zaman başka bir şeyimiz var. Direncimizi söyledik, desteğimizi söyledik. Hemen Ichimoku, Bollinger ve Hacim Ok'ta değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil, yeşil olması bizim için kısmen olumlu yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu bir Ichimoku bulutumuz var diyebiliriz arkadaşlar. Bir de üstüne üstlük arkadaşlar bakın üst tarafı da yukarı yönlü olması bizim için kısa vadede bir yükselişin de olma ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Ichimoku bulutu olumlu diyelim arkadaşlar bu yüzden her yönüyle. Peki Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandının orta noktasına baktığımız zaman iki yüz bir nokta yirmi dört arkadaşlar. Bakın şuradaki ince siyahlı kırmızılı çizgi iki yüz bir. Peki fiyatımız kaç arkadaşlar? yüz doksan beş. Altında mı kapatmış? Evet. Fiyat olarak altında kapattığı için bu da bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Ichimoku'dan sonra Ichimoku olumlu dedik, Bollinger olumsuz dedik, fiyat hacmi. Bakın tepe noktasındaki arkadaşlar on günlük ortalama hacmimize baktığımız zaman altı bin yüz altmış lot, fiyat aşağı düşüyor altı bin altı yüz. Fiyat aşağı düşerken hacmin artması, ortalama on günlük hacmin bizim için olumsuz, yükseliş trendini desteklemeyecek bir durum olarak karşımıza çıktı. Ichimoku olumsuz, Bollinger, şey, Ichimoku olumlu, Bollinger olumsuz, fiyat hacim grafiğimiz olumsuz dedikten sonra gelelim Kervan'a arkadaşlar. Kervansaray Yatırım Holding'e baktığımız zaman en son ne zaman tanıtmışız? Şöyle bakalım. üç Mart itibariyle tanıtmışız arkadaşlar. üç Mart'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Bakın üç Mart tam da burası arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımız zaman bizim direncimiz kaçmış? sıfır nokta seksen üç. Direncimiz bayağı bir takılmış. Direncimiz gayet sağlam arkadaşlar. Desteğimiz sıfır nokta yetmiş bir, hiç yaklaşmamış bile. Bu da gayet sağlam bir destek olarak karşımıza çıktı diyebiliriz arkadaşlar. Yani hem e, direnç hem de desteğimiz şu aşamada yeterli gözüküyor. Peki bunun dışında başka nelere bakabiliriz? Bakın arkadaşlar yukarıdan düşeni kıran bir çizgimiz var. Şu aşamada onun üzerine kapatmış gibi gözükmüyor. Yani üzerine de pek de niyeti yokmuş gibi duruyor. Yengeç gibi yan yan gitmeye niyeti var şu aşamada gördüğüm kadarıyla. Direncimiz sıfır seksen üç, sıfır doksan dört, bir on, bir yirmi altı, bir otuz dokuz. Desteğimize baktığımız zaman yetmiş bir, elli yedi ve kırk dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Direnç ve desteklerimiz bu şekilde karşımıza dedikten sonra hemen gelelim Ichimoku, Bollinger ve Hacim Aklı'ya değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa e, kırmızı arkadaşlar. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz yükseliş trendini desteklemeden çok rahatlıkla bahsedebiliriz. Olumsuz bir Ichimoku bulutumuz var dedikten sonra alt tarafına baktığımız zaman yatay bir hareket. Yani hissediyor ki ben düşmek de istemiyorum, yükselmek istemiyorum. Beni yatay yatay yatırın diyor kısa vade için. Bu şekilde bakabiliriz arkadaşlar. Çok da ciddi bir hareket belirtisi gözükmüyor Ichimoku bulutunda. Ama Ichimoku bulutunun bu kısa vadeli yorumda orta vadede arkadaşlar hissenin biraz daha kırmızı olması bizim için biraz sıkıntı olarak karşımıza çıktı.
Ichimoku bulutuna olumsuz dedikten sonra Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandının orta noktası kaçmış? sıfır nokta seksen, fiyatımız sıfır nokta yetmiş dokuz. Kapanışa yaklaşık kırk dakika kaldı arkadaşlar. Bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu değil. Yükselişlerini desteklemiyor. Olumsuz bir Bollinger bandımız var diyelim. Ama şu daralma arkadaşlar sert bir hareketin habercisi olabilir. Yukarı veya aşağı yönde. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Tek yöne yukarı veya tek yöne aşağı demek şu aşamada biraz saçmalık olur arkadaşlar. Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz dedikten sonra hacme bakalım. Bakın en yakın tepe arkadaşlar burası sekiz yüz yetmiş üç bin lot. Fiyat aşağı düşüyor, hacim sekiz yüz kırk dörde düşüyor. Fiyat düşerken hacmin de düşmesi, ortalama on günlük hacimden bahsediyorum. Bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.